Ana dilini iyi konuşan biri ikinci dili de iyi konuşur. Avusturya'da dil çeşitliliği ile başa çıkma kabiliyeti özellikle PISA sonuçlarıyla belirleyici bir rol oynamış ve eğitim sistemi içinde eşitlik ve ayrımcılık konularında içeren tartışmalara dokunmuştur. Avusturya eğitim sistemi dil ve kültürel çeşitlilikten temel düzeyde etkilenmiştir ve bu pedagoglar ve öğretmenlerin okul öncesi eğitimden yetişkin eğitimine kadar özellikle dikkate alması gereken bir toplumsal gerçekliktir. Gogolin çok dilli okullardaki tek dilli alışkanlık olarak adlandırdığı monografisinde bu konuya değinir. Çocukların çok dillilik veya dil çeşitliliği Gogolin'e göre bir okulun özelliğidir. Ancak okulun bu çeşitliliği göz önünde bulundurarak eğitim görevini yerine getirmesi yeterli değildir. Gogolin, ikinci dilde eğitim alan öğrencileri yaşam dünyasında iki dilliler olarak adlandırır. Bu terim okullardaki dil çeşitliliğinin karmaşıklığını yansıtarak yaşam koşulları içerisinde gelişen dil yeteneklerine işaret eder. Bu bireyin birden fazla dil ile sosyal olarak etkin olabilmesi için kullanılan dil kaynaklarıdır. Avusturya'daki öğrencilerin yaklaşık yüzde yirmi yedisinin farklı bir ana dile sahip olduğu unutulmamalıdır. Bu çocuklar çoğunlukla iki dilli veya çok dilli bir ortamda büyürler ve ilkokuldan ortaokul veya liseye kadar İngilizce gibi ilk yaşayan yabancı dili öğrenirler. Daha sonra Fransızca, İspanyolca, İtalyanca ve başka gibi diğer yabancı diller de gelebilir. Yani bu çocukların dil repertuarları birden fazla dilden oluşmaktadır. Unutulmaması gereken bir diğer önemli nokta özellikle Almanca'da çocukların sahip olduğu dil varyasyonlarıdır. Günlük Almanca ile okuldaki Almanca arasında farklılıklar bulunmaktadır. Okuldaki dil öğrencilerin günlük yaşamlarında nadiren kullandıkları terimleri ve yapıları içerir. Bu nedenle okuldaki dil zamanla çocukların günlük konuşma tarzlarından giderek daha fazla uzaklaşır. Ki günlük kullanılan dil çocukların dil repertuarının büyük bir kısmını oluşturan yapısal taştır. İki dillilik çok dillilik açısından çocukların öğrendikleri tüm dillerde ayrı sözlükler oluşturabileceklerini ve sık sık dilleri karıştırabileceklerini belirtmek önemlidir. Çünkü belirli bir anda belirli bir kelimeyi bulamayabilirler. Ayrıca birçok durumda ebeveynlerin dilleri karıştırdıkları için de bu durum yaşanabilir. Bu noktada baskın dil terimini anmak da anlamlıdır. Bir dilin diğerinden daha güçlü olduğunu açıklamak için baskın terimi kullanılamaz. Tam aksine burada bir dilin diğerinden üstün olmadığı bir dil dengesi söz konusudur. Çünkü herhangi bir dilin gelişimi bir dilin yaş, aile, çevre gibi faktörlere bağlı olarak daha güçlü ve hızlı bir şekilde geliştiği bir süreçtir. Bu süreci şöyle özetleyebiliriz. Temel olarak ilk dil edinimi genellikle ilk yaşlarda gerçekleşir ve yaklaşık olarak beş yaşında tamamlanır. Ancak bu bağlamda ilk yıllarda tamamlanan fonolojik sistem ve söz dizimi edinimi ile hiç bitmeyen kelime dağarcığı edinimi arasında ayrım yapmak gereklidir. Kelime dağarcığının gelişimi asla tamamlanmaz. İkinci dil edinimi çocukluk ve ergenlik dönemi başta olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Bu açıdan baştan itibaren öğrenilen başka bir dil var ise bu durum Bilingual First Language Acquisition veya Almanca'da Doppelte Erstspracherwerb olarak adlandırılır. Yani birey aynı anda iki ana dile sahiptir. Ancak bireyin ikinci ana dil edinimi ile ilgili hangi yaşın sınırını belirlediği konusunda farklı görüşler vardır. Fakat genel olarak bu sürecin dört ile yedi yaş arasında olduğu konusunda uzlaşılmıştır. Çocuklarda iki ana dilin simultane olarak edinimi sorunsuz bir şekilde gerçekleşir çünkü çocuk beyni yeterli kapasiteye sahiptir. Ancak zaman içinde bir dilin daha yavaş gelişebileceği durumlar ortaya çıkabilir. Çok dilliliğin belirli dil bozukluklarına yol açtığı iddiası çürütülmüştür. Diller, aile, okul, çevre gibi çeşitli faktörlere bağlı olarak farklı biçimlerde şekillenebilir. Bu nedenle zayıf ve güçlü dilin ortaya çıkması zaman içinde dil hakimiyet oranlarının veya dengesinin değişebileceği bir durum oluşturur. Dil hakimiyeti gözetilmeksizin çalışmalar çocukların farklı dillerin kavramlarını birbirine bağlı olarak öğrendiklerini ve modüler olarak öğrenmediklerini göstermektedir. Yani benzer yaşlarda iki dil öğrenen çocuklarda bir dil çevresel sebepler yüzünden daha hızlı ilerlerken diğer dil daha güçsüz kalabilir. Bu durum dil dengesi olarak adlandırılır. Denge zaman içerisinde değişebilir. Örneğin çocuklar ilk dört yaşına kadar Türkçeyi öğrenmişse ve sonrasında Almancayı öğrenmeye başlamışsa Almanca da ana dil olarak geçerli olur. Fakat zamanla Almanca yerine Türkçesi daha fazla ilerlediyse bu Almancanın güçlü dil, Türkçenin de güçsüz dil olarak geliştiğini gösterir. Bu gelişim süreci her zaman devam eder ve güçlü dil ile güçsüz dil yer değiştirebilir. Çocuklar ilk öğrendikleri dilden belirli kalıpları, dil yapılarını ve bir dilin mantığını öğrenirler. Bu durum ikinci dile pozitif yansır. Ana dilini öğrenen çocuk ikinci dili de iyi öğrenir tezi buna dayanır. Cummins tarafından ortaya atılan bir tezdir. Cummins'in modeline göre B I C S, Basic Interpersonal Communication Skills, ilk dilde gelişen temel sosyal iletişim becerilerini ifade eder ve günlük sosyal etkileşimlerde kullanılır. Bu beceriler genellikle çocuklar tarafından hızlı bir şekilde öğrenilir ve günlük yaşamda etkili iletişim kurma yeteneğini içerir. İlk dilde kazanılan B I C S becerileri ikinci dilde de kullanılabilir ve ikinci dilde hızlı bir dil gelişimini destekleyebilir. Bununla birlikte Cummins aynı zamanda C A L P, Cognitive Academic Language Proficiency adını verdiği bilişsel akademik dil becerilerini tanımlar. Bu beceriler daha derin düşünme, akademik içerikleri anlama ve eleştirel düşünme yeteneklerini içerir. C A L P genellikle uzun vadeli dil gelişimi sürecinin bir parçası olarak kabul edilir ve daha karmaşık dil yapılarını içerir. İlk dilde gelişen B I C S becerileri ikinci dilde kullanılabilirken daha karmaşık ve derinlemesine dil becerilerini içeren C A L P'nin kazanılması daha uzun bir süreç ve daha fazla dil pratiği gerektirebilir. Aynı bilim insanı daha önce de eşik düzey hipotezini savunmuştur. İki dilli ana dil ediniminde iki dilde eşit derecede yüksek bir yeterlilik elde etmek için aşılabilen üç eşik varsayılır. İlk eşiği aşamayan bir konuşmacı her iki dilde yüksek düzeyde yeterlilik geliştirilemez. İkinci eşik dillerden birinin daha fazla gelişmesini engeller. Üçüncü eşiği aştıktan sonra her iki dilde yüksek düzeyde yeterlilik söz konusudur.
Bu hipotez birçok bilim insanı tarafından reddedilmiştir. Yapılan yeni araştırmalar ana dilini bilen çocuk ikinci dilini de iyi bilir tezini aslında pek de doğrulamaz. Bir çocuğun ikinci dilinin zayıf olması ilk dilinin zayıf olması sebebiyle oluşmak zorunda değildir. Bu çıkarımı yapmak doğru değildir. İlk dilde çok iyi bir seviyede olan bir çocuk ikinci dilde yavaş ilerleyebilir. Farklı faktörler bu noktada devreye girebilir. Kesin olan şey, bir çocuk öğrendiği ilk dili edinirken öğrendiği kalıplar, yapı taşları ve Cummins'in de dediği gibi temel iletişim becerileri ikinci dile pozitif yansır ve dil gelişimini destekler. Dil dengesine etki eden faktörlerden biri her ne kadar okul ve çevre olsa da en önemlilerinden biri ailedir. Avusturya eğitim sistemi yukarıda da anlatıldığı gibi çocukların çok dilliliğini ve dil repertuarlarını destekleyecek güce sahip değildir. Fakat aileye düşen sorumluluk bu noktada büyük önem taşır. İlk önce yapılması gereken şey çocuğun dil dengesini tespit etmektir. Çocuk hangi dilde daha ileri seviyede? Fakat bunu yaparken dikkatli olmak gerekir. Dil kabiliyetini ölçmek için dört temel dil becerisini analiz etmek gerekir. Dört temel dil becerisi okumak, dinlemek, yazmak ve konuşmaktır. Hangi dil becerisinin hangi dilde yeterince gelişmediğini tespit ettikten sonra farklı yöntemler uygulanabilir. Bir çocuğun herhangi bir dil becerisini geliştirebilmesi için o dile maruz kalması çok önemlidir. Dile hakimiyet maruziyetten geçer. Örneğin çocuklarımız her gün Almanca'ya maruz kalıyorlar. Fakat Türkçe'ye maruziyet sadece evde ve çevrede mümkündür. En büyük önceliğimiz anne baba olarak örnek olmaktır. Her ne kadar köklerimizin dayandığı toprakların şivelerini ve ağızlarını evde konuşsak da ki bu çocukta pozitif anlamda bir aidiyet duygusu geliştirir, İstanbul Türkçesine veya diyalekt katmadan konuşulan Almanca'ya yer vermek gerekir. Ebeveynlerin kendi çatıları altında uygulayabilecekleri birkaç metot önerisini aşağıya bırakıyorum. bir. Her bir ebeveyn bir dil. Eğer mümkünse her bir ebeveyn farklı bir dilde konuşabilir. Bu çocuğun her iki dili de etkili bir şekilde öğrenmesine yardımcı olabilir. iki. Dil değişimi. Belirli günlerde veya belirli zaman dilimlerinde bir dilde konuşmak, diğer günlerde veya zaman dilimlerinde ise diğer dilde konuşmak gibi bir dil değişimini planlamak faydalı olabilir. üç. Kitap okuma ve hikaye anlatma. Her iki dilde de kitap okuma ve hikaye anlatma çocuğun kelime dağarcığını artırabilir. Resimli kitaplar görsel ve sözel becerileri destekleyebilir. dört. Dil oyunları ve aktiviteler. Dil oyunları ve etkileşimli aktiviteler çocuğun dil becerilerini geliştirmeye yardımcı olabilir. Örneğin kart oyunları, kelime bulmacaları veya dil tabanlı oyunlar kullanılabilir. beş. Dil değişimi yapmayan bir ortam sağlama. Eğer mümkünse çocuğun bulunduğu ortamda her iki dilde konuşulabilir. Bu çocuğun her iki dili de günlük yaşamında kullanmasına imkan tanır. altı. Dil topluluklarına katılım. Dil topluluklarına, etkinliklere veya etkinlik gruplarına katılmak çocuğun diğer dil konuşanlarla etkileşimde bulunmasını sağlar. yedi. Dil gelişimini destekleyen oyuncaklar ve malzemeler. Dil gelişimini destekleyen oyuncaklar ve malzemeler kullanmak çocuğun her iki dilde de etkileşimde bulunmasına yardımcı olabilir. sekiz. Dil eğitim uygulamaları.
Dil öğrenimi için tasarlanmış mobil uygulamalar veya çevrim içi platformlar çocuğunuzu eğlenceli bir şekilde dil gelişimine teşvik edebilir. Umarım her dilde kendini yeteri derecede iyi ifade edebilen ve her konuştukları dilin güzel kapılar açtığı çocuklar yetiştirebiliriz.